Yani kütüphaneyi çekiyor abi.
Gel. O zaman
Müdürüm. Çekti mi?
Ki e, açıkta gelmiyorsa bir okula da gelmiyor. Yani böyle. Açıkta gelmiyorsa bir okula da gelmiyor.
Burayı şöyle siliyorum.
Aynen böyle yani.
iki yüz seksen beş iki bin yirmi olur.
Burada yüz elli beş metrekare mozaik, e, mozaikli alanda yüz yirmi beş metrekaresi günümüze gelmişti. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında Gaziantep e, Restorasyon ve Konservasyon Bölge Laboratuvar Müdürlüğü tarafından e, buranın temizleme çalışmaları yapıldı. Fakat e, geçen zaman sürecinde e, burada tekrar e, bozulmalar meydana geldi ve iki bin yirmi beş yılı itibariyle Adıyaman Müzesi e, restoratörleri tarafından e, çeşitli temizlik ve e, sağlamlaştırma çalışması yapılmakta. E, bu mozaikli alan e, milattan sonra beşinci yüzyıla tarihlen-, tarihlenmekte. Yani günümüzden bin beş yüz, bin beş yüz yıl öncesine tarihlenmektedir.
Yüzeyde birikmiş, bizim mozaik alanda yüzeyinde birikmiş ve derz aralarında birikmiş kalker tabakasını biz suyla yumuşatıp bistürü ya da dişçi aletleriyle yüzeydeki veya derz aralarındaki kalker tabakalarını e, temizliğini şu an yapıyoruz.